Keşke beni iyileştiren sen olsaydın Fırat. Keşke iyi bir insan nasıl olunur bana sen öğretseydin.
Fırat! Hayırdır? Nereye bu saatte?
Hiç. Yürüyecektim öyle biraz.
Bu soğukta. Fırat, senin bana söyleyemediğin bir derdin mi var?
Gönül. Sonra konuşuruz. Hadi gir içeri sen üşüme.
Hadi yürürken konuşuruz. Hadi. Ee, anlatmayacak mısın?
Ney?
Canını sıkan, seni bu ayazda sokaklarda dolaştıran şeyi. Fırat, benimle konuşabilirsin. Benimle her şeyi, her zaman konuşabilirsin. Çünkü kardeşlik böyle bir şeydir. Biz de seninle kardeş değil miyiz? Ben sana hayatımın en önemli sırrını anlatmışım.
Biri var.
Nasıl biri? Yoksa sen...
Ya tam olarak ben ne hissettim bilmiyorum Gönül. Aşk mı bu, sevgi mi? İnsan aşık olduğunu nasıl anlıyor ki? Nasıl oluyor böyle bir sabah kalkıyorsun ben aşık oldum demiyorsundur herhalde.
Diyorsun. Sabah ya da akşam ya da böyle gecenin ayazında aklına düşüyorsa, seni sokaklarda dolaştırıp uykuyu haram ediyorsa, onun adı aşktır. İnsan tam da böyle olur. Senin gibi. Bir sürü derdin vardır da aklında sadece o olur.
Bilmiyorum. Emin olamıyorum Gönül.
Kendine itiraf edecek cesareti bulamamışsındır da ondan.
Her şey o kadar karışık ki.
Peki, şu anda neden uyumadın? Neden dışarıdasın? Aklına takılan şey ne? Bu sorulara o birinin adıyla cevap veriyorsan
Aşık mıyım?
Aşıksın. Git konuş onunla. Söyle ona içindekileri.
Yapamam. Her şey o kadar kolay değil.
Hiçbir şey kolay değil Fırat. Ama inan bana, eğer fırsatın varken bu konuşmayı yapmazsan hep şu an gelecek aklına. Bu sokak, yaptığımız bu konuşma, dertlenme.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.